Selam Genclik, U-kab Gaming'den ben Muaz.
Ben de Halil.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle kendimizden bahsedecek olursak, kanalımızda da gördüğünüz gibi ağırlıklı Minecraft videoları çekiyoruz. Aynı zamanda Don't Starve ve Left four Dead serimiz de var şimdilik ve ileride farklı oyunlarla da sizlerle beraber olacağız. Ama bugün sizler için farklı bir video hazırladık, değil mi Hacı abi?
Öyledir.
Evet, bu bir çekiliş duyurusu arkadaşlar. Çekilişimizde kazanabileceğiniz iki adet Minecraft Premium account'u. Ee, o zaman şimdilik şartlarımıza geçelim. Söz sende Halil.
Evet arkadaşlar, şartlarımız çok basit. İlk öncelikle YouTube kanalımıza abone olmanız lazım ve videomuzu beğenmeniz lazım. İkincisi, Facebook fan sitemizi beğenip aynı zamanda orada videomuzu beğenip ve paylaşmanız gerekiyor. Ve son olarak da YouTube'daki videomuzun altına yorum atarak Facebook isminizi belirtmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şartlarımız gayet basit. Herhalde en fazla iki dakikanızı alır, değil mi Hacı abi?
Öyle gözüküyor.
<laughs> Ee, evet arkadaşlar, çekilişimizin başlangıç tarihi bugün, yani yirmi altı Ağustos. Bitiş tarihi de dokuz Eylül. Yani iki hafta zamanınız var. onuncu Eylül'de de arkadaşlar, yani bitiş tarihinin bir sonraki gününde canlı canlı kazanan arkadaşlarımızı göreceksiniz. Videomuzun sonuna geldik sanırım, değil mi?
Öyle gözüküyor.
O zaman artık veda vakti diyoruz arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. U-kab Gaming'den bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.